Merhaba arkadaşlar. Bugün bilinen herkesin yaptığı bir içeriği yapıyoruz. dokuz kişi var. Benden başka katil buggy deneyeceğiz. Okuldayız. Bakalım sona kim kalacak? Ona belki bir ödüller falan düşürebilirim. Başladık. Bakalım beni çok oyalayabilecekler mi? Bak bak, tersime tersime kaçıyorlar. Hop. Aa, o, oğlum oraya şey takılabilir. Aha gitti bir tane galiba. <laughs> İlk, ilk ölen Yumuş mu diye düşündüm yan. Keşke deseymişim Fatih Kral yine Yumuş olacakmış. Uf. Oğlum ne güzel kaçıyorsun. Adam biniyor bunlar. Hay binmek yok. <laughs> Hoppa. Umut balonu da patladı. Devam ediyoruz lan. Şu kim, şu kim? <laughs> Gel buraya. Ya eşekler nasıl kenardan oynuyorlar. Oğlum bu kadar kolay değilmiş ha bu. Kaçı, kaçışa bak adamların. Ezmiş olabilirim dedim ama Smoke şeyin içinde hiçbir bok görmüyorum ki. <laughs> Gizli not abi gitti. Aa, güzel taktik buldum. Hoppa, pro taktik bak. Bak bak bak, tam ortamda duruyor. Dans et bir de tam olsun ortada eşek. Hadi be, <laughs> çeviremedim. Ezecektim tam. Ulan şu kenardaki bak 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 bak. Nasıl kenarda Emre mi o galiba, Emre. <laughs> Ulan zor şimdi, azaldıkça iyice zorlaşıyor. Aha loot yapıyor. <laughs> Silent. Selim, Yumuş Selim. Hadi be. Fake atayım dedim. Biraz sonu iyice zormuş bunun. Kaç kaldı? üç kişi kaldı. Hadi be, nasıl vurmaz o? <laughs> Ama katil de patladı. Hop, devamında da kim o? Kaos bir K gitti. Mustafa mı bu? Kim bu? Mustafa mı bu?
Benim abi.
Evet tamam. <laughs> İyi, eyvallah. Tamam. Onun adını yazdık. Mustafa ilk turu kazanan kişi oldu. E, ulan biraz basket mi oynuyoruz? Buggy. Siz basket atmaya çalışın. Ben buggy ile ezmeye çalışayım sizi. Hadi bakalım. İçerikler birbirine karıştı. Ama bir yandan da saklanın bunu yaparken. Saklambaçlı basket katil buggy'si. İkinci kez deniyoruz arkadaşlar. Bu sefer on bir kişi var. Biraz daha iddialılar. Bir yandan da orada basket oynuyorlar. Başladı içerik. Ben şöyle bir hareket edip hemen oraya dalmayayım o kalabalığa. O tava. Oğlum bana vurursanız yalnız ölür. Ben söyleyeyim size. Bir yandan tava topluyor ya adam. Bu da canının...
Derdinde olması lazım. Hop. Hadi be, biraz vurdum galiba ama çıtır çıtır sesleri duydum. Şöyle Fatih Kral inin aşağı. <laughs> Bak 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 gelişine. Hop <laughs> karta. Söylüyordu zaten ilk ben öleceğim diye. Hisse içine doldu çocuğu vallahi bak. La daha ne öldüreyim? Duvara yapıştırdı bu herifi. Ya binmeyin şuna. Abi oraya çarpılmıyor bu ya. Bak bak bak, orası hile galiba harbiden. Hiç tenezzül bile etmiyor. <laughs> Hafiften bir tırstı galiba. <laughs> Umut gitti bu sefer de. Oğlum çok zevkli lan. Bu hop basket oynuyor. <laughs> Hadi be Fatih Kral. Ben yine şu benim dört dönme taktiğimi mi yapsam acaba? Abi çok zor oraya iniş anlam. Aha alırım ben bunu tekerden. <laughs> Hop. Gitti ama katil. Hop. Hadi be, adam gitmiş ki oradan. Ben de oraya oynuyorum. Hop. Bak ya, hileli yerlerde duruyor bunlar. Ya bu çok kötü bu köşeler. <laughs> Bak bak araca biniyor. Dur şu Mustafa'ya oynayayım ya. Arka arkaya iki kez kaza basın. Mavili Mustafa. Bak ya. Ya binmeyin lan şu araca. Lan kime oynuyorum, kim gidiyor? Hadi be, fake'i attı bu sefer ama. <laughs> Ya eşek. Heh, biraz vurduk galiba. Hadi be dedim sağ. Lan o dışarıdaki kim? Görüyorum seni. <laughs> Karambolde vurmak daha kolaydı ya. Ya buraya nasıl oynayacağım abi? Biri bunu taktiğini versin bana. <laughs> Ya bak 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 tiplere bak. Vallahi eziyorum bence şu an ya. <laughs> Ya piç. <laughs> Bu sefer de ben kandırdım. Şu Mustafa'yı bir almam lazım. Hop. Bir de daha bir tane oturttuk galiba. Ya bak ya, tam ezilecekti.
Kaç kaldı oğlum? yedi kişi var da ya bak. Vallahi şunları vururum ha dışarıdakileri. Şş, görüyorum sizi. <laughs> Emre. Bir dakika, bunlar kıyafet mi değiştiriyor ya? Ya bu sıkışacak, dışarı çıkıyor. Mustafa galiba artık. <laughs> Binmeyin lan araca. Kaç kaldı? dört kaldı. Nerede lan bunlar? Oha, eğilip kurtuldu herif ya. Nasıl olur? Saçmalığa bak. Baksana adam geçiyor oğlum benim içimden. <laughs> Şuradan şöyle hizalayıp. Oğlum burası çok zor ya. Bir de kil yok. Allah aşkına kil yok. Baksana adamların teker, tekerinde falan döndürüyorum herifleri. <laughs> Kas bir kay. E bu da bug'lı o zaman. Ya artık daha ne yapayım ya. Bak bak şuna vermeyeceğim ben. Kesinlikle vermeyeceğim şuna. Hep dışarıda oğlum bu. Ah, basket atıyor bir anda. Hop. E abi burası çalışmıyor gibi. <laughs> Çok iyi kaçtı yalnız ha. Evet bayağı iyi kaçmıştı ama yani oğlum çok zormuş. Amma oyaladılar, parmaklarım yoruldu ha. Böyle bazı oyunlarda çok basmaktan böyle kasılır ya parmaklarınız. Öf. Hırs yaptı bir de. Hop. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk kazandı ha. Öbürü gel lan buraya, ezeceğim seni. Dur şunu vurayım. <laughs> Hile yapıyor orada. Bak bak şimdi gelir o bir de beni vurur. Şunu vuralım. <laughs> Hayır sen kazanamazsın. Böyle olmaz. <laughs> Numara yaptın. Gel kaderine razı ol. Bir dakika dur lan, kafalar karıştı. Öbürü nerede? O bir dakika, onunla bu karıştı. Bak bak bu ya. Vallahi bunu vuruyordum yanlışlıkla. Tipleri benziyor birbirine. Evet evet vurmamız lazım şunu. Aa geliyor yumrukla. <laughs> Gizli notlar mıymış o? Kıyafeti değiştirmiş, tanıyamadım. <laughs> Full hile yaptı ya. Hadi patlıyoruz mu o zaman? Tamam. Böyle bir oyun arkadaşlar. Katil Buggy ilk defa denemiş oldum. Aslında bayağı güzelmiş. Böyle bilen kişiler varsa e, oyunda bile yayında bile yapılırmış. Oha. Bu videoyu sevdiyseniz, bu videoda yarışmak istiyorsanız, çünkü onlara bir hediyeler falan düşünüyorum. E, hediyeler iyidir. İnsanları mutlu etmek iyidir. Bizde de e, Royale Pass çekiliş var biliyorsunuz. E, Discord'a gelirseniz Royal Pass'ı alabilirsiniz arkadaşlar. on dokuzuncu sezon harika du- duruyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, görüyorsunuz bombam da yok ki yani. Bunlarda kesin bomba vardır. Bak bak bak, kaslar baslar. Benden iyi lootlar ha. Ha bu zaman. Oha! Ya ne yaptın sen? Hadi patlıyoruz. Hop, beraber patlıyor muyuz?
<laughs> Kıyamadım, kendime kıyamadım. Son anda atlamaktan vazgeçerler ya böyle korkup. <laughs>